Hocam Mevlana'ya çok yükleniyorsun, yeter bence Utku Çelenk. Kardeşim bak, Mevlana belki çok temiz, mamur, mükemmel bir insan. Eserlerin büyük bölümü de güzel zaten. Ama kardeşim sütün içerisine 1 miligram siyanür korsan 15 saniyenin içinde insanı öldürür. 1 litre süte 1 miligram siyanür korsan 15 saniyede öldürür insanı. Büyük bir tehlike var. Yani belki bu adam hiçbir şey demedi Mevlana. Adama iftira atıyor da olabilirler. Ama orada açıkça yaratılış inkar ediliyor. Allah'ın gücü inkar ediliyor. Ve Allah olma iddiası var. Kur'an'dan üstün olma iddiası var. Bunlar çok net, açık. Erkek çocuklarla ilgili çirkin ifadeler var. Kadınları çok aşağılayan ifadeler var. Türk milletini aşağılayan ifadeler var. Var da var. Bunlar oyun kurmak isteyen İngiliz derin devleti için çok uygun. Ama alabildiğine uygun. Ben buna müsaade etmem. Yani en az 3 yıl ilgileneceğim bir konu. Yani en az bu konuyla ilgili de 3-5 kitap hazırlayacağımı düşünüyorum. Videolar hazırlayacağız. Yani bu konu düzelmedi, ben bu işin peşini bırakmam. Mevlana'ya yüklenmediğim yok. Oradaki fikre yükleniyoruz. Şahsına değil, ben şahsına hiçbir sözüm olmaz. <clears throat> Mehmet Adil Ensen, Mevlana adına yazılmış sonradan eklenmiş de olabilir. İngiliz oyunda olabilir kardeş. Bak ben adamdan hiçbir alıp veremediğim yok. Ama İslam dinini ortadan kaldırmak için muazzam izahlar var içinde. Yani bu Mesnevi denilen kitabın içinde İslam'ı kökünden yıkacak her türlü izah var. <clears throat> Eklemiş olabilir, çıkarmış olabilir, her şey olabilir. Yani benim gördüklerimde, belki benim yani bu devlete ait işte kütüphanelere birileri getirip koymuş da olabilir. Bak ben katı değilim bu konuda. Bir şey var. <clears throat> Bir acayiplik var.